Ağla lan. Bu kadar mı güçlüsün? Düğünümüzü bastılar lan. Karını öldürdüler oğlum. Ağla lan ağla ağla.
Çoğu kişi tarafından sevilmeyiz.
Çünkü yalaka değiliz.
Lan gülme işte. Ölme ha.
Çaylar benden, manzaram sen olsana.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim.
Kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Bu hayat böyle bir olur.
Yola çıktıklarını yolda bulduklarınla değişirsen
Ya yolunu kaybedersin ya da dostunu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Arkamdan konuşanlar arkamda kaldıkları için konuşurlar. Ben önüme bakıyorum yanımdakilerle. İt avladı diye aslan ölmez.
Her yaptığım it gibi, havlayın arkadan it gibi.
Kim onlarla kader birliği yaparsa bu saatten sonra kendini öldürtür. Düşmanıma dostluk yapan da düşmanımdır.
Biz umudumuzu kesmedik. En kötü günümüzde bile dilimizde iki kelime: Allah büyüktür.
Sana bir soru. Gidene mi zor, kalana mı?
Kalana.
Gidene.
Sen öyle san. Benim annem gitti, ben böyle kaldım.
Tas kafalar sem çocukları, tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıl bu civardalar.
Kanlıysan çağır gelsinler savaşa amına koyayım.
Ağla lan. Bu kadar mı güçlüsün? Düğünümüzü bastılar lan. Karını öldürdüler oğlum. Ağla lan ağla ağla lan.
Bırakın lan kardeşimi. Ben bu adamları tek başıma dövebilir miyim?
Dövemezsin abi.
Haklısın, kaç. Mutluluk peşimden koştu ama ben de az değilim namusuma.
Çaylar benden, manzaram sen olsana.
Maşallah diyelim nazarlar değmesin.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim.
Sen ne kadar tatlı şeysin öyle şekerim ya.
O neydi lan öyle? Aslanım gel buraya gel. Paranı düşürdün, gel al.
Ay teşekkür ederim şekerim ya.
Şekerim ne lan? Ne aksın sen?
Ne olmuş şekerim dediysem ya?
Bugün şekerim diyen erkek yarın hoca da kaçar.
Delikanlılığımı kimse sorgulayamaz, tamam mı?
Delikanlıyım diyorsun, yerlerde sürünüyorsun. Hayırdır?
Merak etme, düştüysek kalkmasını biliriz evvelallah. Ay!
Ay o neydi ya öyle?
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Bak geliyor şimdi.
Atlarız napakları zamanı gelince abilerimle icraatından kralını yaparız.
Güldüğümüze bakmayın.
Çoğunuzu sevmiyoruz.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином и в жизни видит.
Lan gülme işte. Ölme ha.
Alacak nefesimiz olduğu sürece soracak hesabımız da olacaktır. Elbet bir gün.
İyi ki yapmışız lan. Zerre kadar pişman değilim ha.
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar hep söylerim.
Gözünüz var da görmeye, yüreğiniz yok gelmeye. Dil herkeste var lan. O mangal gibi yüreğiniz nerede? Stajyer mafyalar. Pat, pat.
Beni zaten zamanında en güzel yerimden, çocukluğumdan vurmuşlar. Sizin sırtımdan vurmanızla düşer miyim lan ben?
Ben buraya dostlarımı toprağa vererek geldim. Düşmana gelince onları da gömdüm.
Afiyet olsun baboşlar.
Eyvallah, sağ ol ufaklık.
Tek yiyen tek ölür ha.
Tek değiliz, fark ettiysen 3 kişiyiz.
Üçünüzü toplasam bir adam etmezsiniz.
Bak oradaki köpeği görüyor musun? Salarım üstüne ha.
Köpekten korksaydık üç köpeğin karşısında durmazdık.
Hop ağır ol lan. Ulan sen bu boyunla racon mu kessin bize?
Bizim bu kadarı da yerin altında var oğlum.
Adamım adam yaparız ha.
Sen konuşma Mahmut. Burada raconu ben keserim.
Ne konuşuyorsunuz lan 2 saattir kendi aranızda?
Sizin adamlığınızı ölçmeye çalışıyoruz. Bekleyin 2 dakika.
Yakalayın lan şunları.
Mahmut koş!
Abi adamların üstüne koş dedin, koştuk. Eyvallah da sen niye kaçtın?
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır aslanım. Bunu bilmiyor muydun?
Yola çıktıklarını yolda bulduklarınla değişirsen
ya yolunu kaybedersin ya da dostunu.
Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Resul abi?
Uzun zaman oldu he.
Abi nerelerdeydin abi?
Öldüm, gömmeyi unuttular kardeşim.
Nasıl ya?
Hakim Bey sordu. Suçun ne diye? Suçum yok dedim. Üşüyorum demeseydi yakmazdım bu şehri namusuma.
Abi ne oldu? Başına ne geldi anlat.
Aşure değildik ama bizi de çok dağıttılar be kardeşim.
Abi uzun zamandır herkes seni arıyordu.
Onlar kırmızı güllerle, biz kırmızı bültenle aranıyoruz aslanım.
Ben hazırım. Lan sen nereden çıktın? Neye hazırsın oğlum?
Başlıyoruz koçum. Git konuş onlara, Adanalı Resul emaneti olan bu sosyal medyayı geri alacakmış de. De onlara, tamam mı kardeş?
Seni İstanbul Boğaz Köprüsü'nün altında değil, Adana'nın gerilim saçan sokaklarında sevdim sevgili.
Devran dönüyor.
Herkese bol şans.
Her ana aslan gibi evlat doğurur.
Ama her evlat aslan gibi yaşayamaz.